Mutfak Paletinden herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hamsinin en hafif halini deneyeceğiz. Hazırsanız hadi gelin birlikte başlayalım. Öncelikle uygun bir fırın kabımızın içerisini güzelce yağlayalım. Yağlamış olduğumuz fırın kabımızın içerisine temizlemiş olduğumuz hamsilerimizi dizelim. Hamsilerimizin üzerine tuz ve limonumuzu ilave edelim. Son olarak yarım çay bardağı suyumuzu ilave edelim. 180 derece fırında alt üst ayarda kızarana kadar pişirelim. Hamsilerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla bu tarz video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.